Afiyet olsun. Evet, ben de laf attım. Sessiz yani sessiz. Bu bizim Sakarya Üniversitesi içindeyim. Biliyorsunuz bizim kampüs çok güzel bir kampüstür. Gördüğünüz gibi bugün güneş de çok güzel. Hava güzel olunca daha video çekmek için motivasyon aşıyor. Şimdi kampüsün kütüphanesini size çekeceğim. Şu an ben bu bizim e, üniversite kütüphanesi. Oraya gidiyorum. Şu anda bizim üniversite kütüphanesine gidiyoruz. Daha sessiz konuşmak zorunda kalacağımı düşünüyorum. Hani daha sessiz bir alan gerçekten. Ve size iyice göstereceğim. Neyse, benden sormadılar. Geçiyorum. Evet arkadaşlar, şurası daha güzel gibi. Şu an birinci kattayım. Birinci katı göstereceğim şimdi. Daha ses var. Çünkü birinci kat olduğundan dolayı daha ses var yani. Burası birinci kat. Şimdi gördüğünüz gibi buradan satın alarak e, kullanabiliyormuşsunuz. Buradan da kafe alabilirsiniz. Demli çay beş T L, çay beş T L. Fiyatlar daha uygun yani. Daha uygun geldi bana fiyatlar. Buraya e, bir şeylerinizi koyabilirsiniz. En güzel sevdiğim bu şey. Yani e, istediğiniz kitabı aramak istiyorsanız mesela diyelim ki buraya yazıyorum. Hı hı. Araması tamam, böyle arıyormuş. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci kata geldim ama daha sessiz sessiz olmam lazım. Evet arkadaşlar. Herkes ders çalışıyor, ben video çekiyorum. Vallahi. Bu kütüphanede zaten Rusça kitaplar da varmış. İngilizce. Yani hangi kitap istersen bulabiliyorsun. Sessiz yani sessiz çalışma alanı.
Evet arkadaşlar, biz gezdik, tozduk. Ama neredeyse kitap okumadan çıkıyoruz. Herkes bize kötü bakıyor. Çünkü yani bir de video çekerken yani <laughs> herkes kitap okuyor, ben video çekiyorum. Çok kötü gerçekten. Evet arkadaşlar, şu an kütüphaneden çıktım. Neyse, herkes bana yanlış yanlış bakıyor. Bir de zaten yabancı olduğumdan dolayı e, bazen Türkçe konuşurken yanlış konuşuyorum. Kusura bakmayın. Evet, kütüphanede konuşmak biraz zor. Gerçekten çekmekte. Herkes ders çalışırken gidip çekiyorsun, insanlar kötü bakıyorlar yani. Biraz sen kitap okumaya mı geldin yoksa bir şeyle çekmeye mi geldin gibi bir anlam bakıyor. O yüzden de ben çok çekemedim. Aslında bir gün sizin için iyice çekeceğim. Neyse, ee, konuşacak konumuz kütüphane gerçekten çok güzel. Kitapları alabiliyorsun ve kitapları mesela arayıp bulmak yerine sadece bilgisayara gidiyorsun, yazıyorsun. Nerede olduğunu gösteriyor. Yoksa orada çalışan personellerden rica ediyorsun, bu kitabı almak istiyorum. Tamam, gösterecek. Bir de çok da uğraşmayacaksın. Çünkü mesela edebiyat romanları seviyorsan yazıyor romanlar bu katta, burada. Ona göre seçeceksin ve işini yapacaksın. Ve her şey parasız yani. Çok güzel gerçekten. Ama içi biraz çok öğrenci yok gerçekten. Yani vizeler yakınlaşınca, sınavlar yakınlaşınca çalışıyor da. Ama herkes çalışmıyor. Evet. Burada oyun oynuyorlar arkadaşlar. Yani ben seviyorum orayı gerçekten valla. Camimiz de var. Kafemiz de var. Her şeyimiz var. Sadece burada okumak lazım. Okumak ve keyfine bakmak. Yani Sakarya'yı kazanan arkadaşlara bravo demek lazım. Yani çok güzel bir yer. Gerçekten. Afiyet olsun. Evet. Ben de laf attım. Böyle video çekerken başka kafe içenlere laf attım. Çünkü ben içmedim diye. Bugünkü konumuz aslında biraz değişik olabilir. Aslında kütüphane derken kendimle bir şeyler yaptım, bir şeyler kattım. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın ki daha sizin için eğlenceli, daha e, başka milletler, daha bir şeyler hakkında daha e, bilgi vereceğim. Ama Türkçe biraz bazen yanlış söylersem affedersiniz. Çünkü o kadar da Türk değiliz yani. Türküz aslında da. Türkçemiz o kadar Türklerin gibi değil. O yüzden bazı yanlış kelimelere tamam kardeşim diyeceksiniz. O kadar. Hadi o zaman görüşürüz.